Enerjide dışa bağımlılık milli güvenlik meselesidir dedik ve son yirmi yılda bağımsız, güçlü ve kararlı politikalarla harekete geçtik. Tüm zorluklara ve engellemelere rağmen yeraltı zenginliklerimizi halkımızın kullanımına sunmak için çalışıyoruz. İki sismik araştırma ve üç derin deniz sondaj gemimizden oluşan filomuz hidrokarbon arama çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Dördüncü sondaj gemimiz de envantere dahil edildi. Yakında o da sondajlara başlayacak. Fatih sondaj gemimizle Karadeniz'de hem kendi tarihimizin hem de dünya denizlerinde iki bin yirminin en büyük doğalgaz keşfini gerçekleştirdik. İhtiyacımızın üçte birini karşılayacak beş yüz kırk milyar metreküplük doğalgaz rezervini iki bin yirmi üçte vatandaşımızın kullanımına sunmak için çalışmalarımız hızla sürüyor. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin ilk ünitesini iki bin yirmi üçte devreye sokuyoruz. Güvenlik ve emniyete ilişkin her türlü tedbiri alıyoruz. Daha fazla yerli, daha fazla yenilenebilir enerji sloganımızla hem çevreci hem de bağımsız politikalar yürütüyoruz. Hidroelektrik kurulu gücümüzü yüzde yüz elli yedi artırdık. Dünyada ilk on ülke arasındayız. Yenilenebilir enerjiden elektrik üretmek isteyenlerin önündeki engelleri kaldırdık. Avrupa'da jeotermal enerjide ilk, rüzgar ve güneş enerjisinde sekizinci sıradayız. Yerli ve yenilenebilir enerjide kurulu gücümüz toplam gücümüzün yarısını aştı. Elektrik enerjisinde iki bin iki yılında devraldığımız kurulu gücü bugün üç kattan fazla artırarak yüz bin megawata çıkardık. iki binli yıllarda sadece beş şehrimizde doğalgaz kullanılırken bugün seksen bir ilimizin tümüne altı yüz kırk dört yerleşim yerine doğalgaz ulaştırdık. Sadece son üç yılda kırk bin kilometre doğalgaz hattı inşa ettik. Toplam hat uzunluğumuzu dört bin beş yüz kilometreden yüz seksen iki bin kilometreye ulaştırdık. Tüketimin yoğun olduğu kış aylarında gündeme gelen kesintiler artık geride kaldı.
Dünyadaki en büyük doğalgaz deposu olan Tuz Gölü Yeraltı Doğalgaz Deposu, Kuzey Marmara Yeraltı Doğalgaz Deposu ve iki adet Yüzer Doğalgaz Deposu F S R U gemilerimizi devreye aldık. Küresel enerji ham madde fiyatlarındaki şok artışlara karşı vatandaşımızı koruduk, maliyetin yarısını devlet olarak üstlendik. Avrupa'da vatandaşlarına en ucuz doğalgazı sunan birinci, en ucuz elektriği sunan üçüncü ülkeyiz. altmış milyar lira tutarındaki vergiden vazgeçtik, vatandaşımıza daha düşük fiyatlı akaryakıt sağlamaya çalıştık. Yıllık maden ihracatını yirmi yılda yaklaşık on kat artırarak beş yüz yetmiş iki milyon dolardan beş nokta doksan üç milyar dolara çıkardık ve tüm zamanların en yüksek ihracat değerine ulaştık. Vadeli elektrik ve doğalgaz piyasalarıyla katılımcılara ileriye dönük maliyetlerini sabitleme imkanı elde etmelerini sağladık. Güçlü Türkiye'nin ancak milli enerjiyle mümkün olacağı bilinciyle durmaksızın çalışıyoruz. yüz yılın işini yirmi yıla sığdırdık. Daha yapacak çok işimiz var.